Tekrar merhabalar arkadaşlar. En son düşman gemilerini Y ekseninde daha yukarıda ve daha aşağıda olmak üzere yine X ekseninde farklı minvallerde, farklı bölgelerde oluşturmaya çalışacaktık. Şurayı enemy length eşit eşit 0 demiştik. Şurayı şöyle yapsak daha ileride bize sorun çıkarmayacak bir kod olur. If enemies eşit eşit 0 diyelim. Bu şekilde bizim enemies şeklindeki listemiz her boşaldığında tekrar düşman gemileri üretilecek. Ve daha sonra şuraya gelelim. Böyle bir durum oluştuğunda ne yapacağız? Şu değişkenlerimizle oynayacağız. Enemy velocity'miz ve enemy length'imiz var. Enemy velocity'mizi bir arttıracağız arkadaşlar. Artı eşit 1 diyeceğim. Bu şekilde her bir dalgayı, yani her bir enemy listesini bir tane level olarak düşüneceğim. Ve o level bittiğinde diyelim ki ilk level'da bakalım bize 5 tane gemi gelecek karşımıza. Bakın şurada hemen onu oluşturacağız. Enemy length diye değerimiz var. Artı eşit 5 diyeceğim. Bu şekilde yaptığımda ne olacak? Zaten şu anda enemies listemizin içi tamamen boş. Ben enemy length'te 5 tane ekleyeceğim ve doğal olarak 5 tane benim gemim üretilecek. Neden? Çünkü ben şuraya şöyle bir kod yazacağım. For i in range diyeceğiz arkadaşlar. Len enemies değil, enemy length şeklinde. Yani şu enemy length kaçsa biz o kadar gemi üreteceğiz. Düşman gemisi üreteceğiz. Şunu şuraya alalım. Şimdi bir tane düşman gemisi diyelim ki üretilecek. Benden ne isteniyor? Bir tane x değeri isteniyor ve bir tane y değeri isteniyor. X olarak nasıl bir şey girebiliriz x ekseninde? Ben burayı sıfırlayabilirim. Şuraya 1 gireyim mesela. 1'den kaça kadar? 1'den 750'ye kadar verirsem eğer bazı gemiler görünmeden şuradan akıp gidecektir. Çünkü hatırlayacağınız üzere mesela ben tekrar çalıştırayım oyunumu. Bir hata aldık. Init color'da bir problem var diyor. Şurada da bir sıkıntı olabilir ama Playership'te bakalım orayı bir yanlışlık yapmıştık. Evet, şu color, şunu sileceğiz. Tamam. Orada bir hata yapmıştık geçen derste. O kalmış orada. Evet, burada yine hata verecek bize. Ben demin bunu tahmin etmiştim ama. Şimdi şurayı yorumu alalım. Buraya yorum alınca yine hata verecek. O yüzden buraya pass diyeceğim. Çalıştırıyorum. Şimdi hatırlarsanız bizim mesela şu resmimizin sıfırıncı noktası neresiydi? 0'a 0'ı şurasıydı. Şimdi yine aynı şekilde diğer bizim düşman gemilerimizin resimlerinin de 0'a 0 şurası. Doğal olarak eğer ben 750 girersem 750 tam şu sınır olduğundan dolayı ve düşman gemileri yukarıdan aşağıya doğru geleceğinden dolayı şurası 750'ye gelecek ve doğal olarak bazı düşman gemileri hiç bana görünmeden şuradan aşağıya inmiş olacak. Ama ben bunu istemiyorum. Benim bu durumda ne yapmam gerekiyor? O düşman gemilerinin şu width'ini, yani genişliğini almam gerekiyor. Bu width ve height bize devamlı lazım olacak arkadaşlar. O yüzden isterseniz şu en yukarı çıkalım şurayı düzenlemeden önce. Ben şu ship class'ıma şu aşağıya iki tane fonksiyon oluşturayım ve bunu hem kendi player gemimde, player ship'imde hem de enemy ship'lerimde direkt kullanabileyim. Buraya def get width diyelim. Self alacak sadece kendi içine ve return diyeceğiz arkadaşlar. Self nokta ship image nokta get width. Yapacağı şey tamamen bu. Yani bize o resmin, hangi resmi yüklediysek artık o objeyi oluştururken o objenin width'ini bize dönecek bu fonksiyon. Yine buraya get height diyelim. Tabii ki yine self'i göndereceğiz. Ve return olarak da self nokta ship image get height olacak bu da. Width değil. Tamam. Şu şekilde biz yazdığımızda get width ve get height şeklinde biz artık bu iki metodu da aşağıda kullanabileceğiz. Şurayı da ama height yapacağız şu şekilde. Tamam. Şu anda benim enemy ship class'ım ship class'ından türediğinden dolayı ben şu iki fonksiyonu da kullanabileceğim. Şu aşağıya geliyorum, en aşağıya. Biz şurada oluşturuyorduk enemy gemilerimizi. Ben şimdi ne yapacağım? Şuraya geleyim arkadaşlar. X değerini vereceğim. X değerine başlangıç olarak 0 verebilirim. Ben burada bir tane rand range fonksiyonu kullanacağım. Random nokta rand range. Şurada, evet burada rand range fonksiyonu kullanacağız. İlk değer olarak buraya 1'i veriyorum. İkinci değer olarak arkadaşlar 750 eksi şu enemy gemimizi burada kullanacaktım ama burada kullanırsak hata verecektir çünkü şu anda oluşturuyoruz. O yüzden biz buraya kafamızdan bir rakam girelim. Mesela 700 diyelim. Bu sefer 0'a 0 noktası en son 700 olabilecek. Bu da bizi herhalde şu anda kurtarır. Bir sıkıntı olursa tekrar buraya döneriz. Bu x değerimiz. Y değerimizi ne vereceğiz yine? Burada da random rand range olacak. Açıyorum. Y değerimiz arkadaşlar mutlaka eksi değerinde olması lazım. Mesela eksi 100'de eksi 1500 verelim. Şuraya geleyim. Eksi 100 olsun. Eksi 500 çok olur. Eksi 100'de eksi 1500 şeklinde olsun. Bu şekilde benim gemilerimin bazıları şuralarda bir yerde oluşacak. Bazıları ise çok yukarıda oluşacak. Onlar ekrana gelene kadar sanki farklı zaman dilimlerinde gelmişler gibi bir illüzyon oluşacak. Son olarak da benden bir tane color istiyor. Ben color için de, color'ı seçmek için de bir tane şunu silelim. Bir tane random'dan fonksiyon kullanacağım. Choice fonksiyonu. Choice fonksiyonu arkadaşlar hatırlarsanız bir tane listemizdeki elemanlardan herhangi birini rastlantısal olarak seçmeye yarıyordu. Buraya ilk eleman olarak red'i vereyim. İkinci eleman olarak blue'yu vereyim. Ve üçüncü eleman olarak da green'i vereceğim şu şekilde. Bu durumda ne olacak? Her bir gemi enemy oluşturulurken Red, blue ya da green şeklinde rastlantısal olarak bir seçim yapacak Python benim için. Ve bu şekilde benim enemy gemim de ne olacak arkadaşlar? Ya red olacak ya blue ya da green olacak. Ben zaten şunu, yani şu color değerini yukarıda şurada oluşturmuştuk. Ne işe yaradığını şuradan hatırlayabilirsiniz. Bu şekilde ben 3 renkteki gemilerimi oluşturmuş olacağım. Sonra bu for döngüsü bittikten sonra ne yapmam gerekiyor? Benim enemies nokta append enemy demem lazım. Bu oluşan gemiyi şu enemies listesine direkt göndereceğim arkadaşlar. Tamam. Şu anda bizim gemilerimiz oluşacak. Şimdi arkadaşlar, bizim gemilerimiz yukarıdan aşağıya doğru inecek. Peki biz herhangi bir hız vesaire vermedik. Nasıl oluyor bu? Bizim bakın şurada bir değerimiz var. Enemy velocity artı eşit 1 diyoruz. Artı eşit 1 ne demek? 1 ekle demek. Şimdi 1 eklendiğinde ne olacak? Bizim gemilerimiz, hemen şunu açayım. Y ekseninde ekleme olacak kendilerine. Ve her Y eksenine ekleme zaten geminin aşağıya doğru hareket etmesi demek. İşte bu şekilde de gemilerimiz aşağıya doğru yavaş yavaş akacaklar. İsterseniz bir çalıştıralım programımızı. Ve bir hata aldık arkadaşlar. Bir bakalım hatamıza. Evet, şurayla alakalı. Küçükten büyüğe doğru gitmesi gerekiyor tabii ki buranın. 1500'e 100 vereceğiz. 100'e 1500 olmaz zaten. Tekrar çalıştırıyorum. Ve şöyle bir ekran geldi. Bakalım düşman gemilerimiz ortaya çıkacak mı? Çıkmayacaklar arkadaşlar. Neden? Şunu kapatayım. Çünkü biz bunları oluşturmadık. Yani draw yapmadık. Şuraya geleyim. Draws'un altında. Şurada diyelim ki for enemy in enemies, evet, enemy nokta draw ve buna parametre olarak da bunu göndermemiz gerekiyor. Tamam. Çalıştırıyorum arkadaşlar programı. Şu an çalıştı. Bakalım düşmanlarımız gelecek mi? Biraz daha bekleyelim. Aslında biz şu anda şuraya 1500'e 100 yerine direkt ekranda görünecek şekilde verirsek yaptığımız hataları da fark ederiz. Ben o yüzden şuraya mesela 100'e 200 değerlerini vermek istiyorum. Direkt ekranda görünsün. Oluşturulur oluşturulmaz. Çalıştırdım. Ve oluşturuldu, şu anda hareket etmiyorlar. Neden hareket etmiyorlar? Demek ki biz bunlara bir move eklemeyi unuttuk arkadaşlar. Kapatıyorum. Yukarıya enemy ship class'ıma gideceğim. Evet, burada bir tane move şeklinde bir fonksiyon eklemeyi unutmuşuz. Def diyorum ve şuraya move diye bir değişken oluşturacağım. Bir fonksiyon oluşturacağım. Benim buraya vereceğim tek değer arkadaşlar velocity olacak. Velocity de bunların hızı. Benim gemilerimin hareket etmesi demek ne demek arkadaşlar? Burada aşağıya doğru inmesi demek. Bu ne demek? Y eksenindeki değerlerinin artması demek. Şurası y'nin 0 ise burası y'nin 600 ise y eksenindeki değerleri arttıkça hareket ediyor şeklinde bir görüntü oluşacak. O yüzden ben buraya geliyorum. Self nokta y diyeceğim. Artı eşit velocity diyeceğiz şu şekilde. Tamam.
Şurada aşağıya inelim. Burada zaten biz gemilerimizi oluşturuyoruz. Şurada çiziyoruz. Şurada da arkadaşlar diyelim ki for enemy in enemies diyelim. Şu şekilde enemy nokta move, evet, velocity vereceğiz buraya. Enemy velocity verelim. Enemy velocity'miz var. Şu anda enemy velocity'miz bir bakalım 1. Bunu mesela bir 5 yapalım. Biraz hızlı olsunlar. Şurayı da %200 vermiştik görmek için hatamızı. Buraya kaç verelim? Aynı şekilde eksi 1500'e eksi 100 vermiş olalım. Şöyle. Tamam. Şu anda bir çalıştırayım bakalım. Gelecek mi düşmanlar? Çalıştırdım. Ve bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi düşmanlarımız geliyor. Fakat 5 tane geldi ve gittiler. Bir daha da gelmeyecekler tabii ki. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Bu giden düşmanları silmemiz lazım. Bu giden düşmanları, yani ekrandan çıktıkları anda arkadaşlar onları sileceğiz hafızadan. Sildiğimizde ne elde etmiş olacağız? Şuraya gelelim. Bizim enemies listemiz yine 0 eşit olacak. Bizim enemies listemiz 0 eşit olduğunda şu şart true olacak. Bu şart true olduğunda bakın benim enemy length'im 5 artacak. Enemy length'im 5 arttığında zaten enemy length'im 0'dı. 5 arttırmıştım ben programı çalıştırır çalıştırılmaz. Zaten bundan dolayı 5 tane gemi geldi. Bakın tekrar çalıştıralım. Sayalım, 5 tane gemi gelecek. Tekrar çalıştırıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane geldi. Daha da gelmeyecek. Kapatıyorum. İkinci durumda, yani ikinci defa burası true olduğunda benim bu sefer enemy length'im 10 olacak. Burası da bu sefer 10'a dönecek. 10'a döndüğünde ben burada enemies listemin içine 10 tane gemi atmış olacağım farklı renklerde. Ve bu sefer şurada arkadaşlar ben bu 10 tane gemiyi tek tek çizeceğim şu fonksiyonla. Ve daha sonra şu aşağıda benim bu gemilerim aşağıya doğru inecekler. Bunların hızını da ben tabii yavaş yavaş arttıracağım. Mesela biz birden başlatalım bunların hızını isterseniz ve her bir defa bu tur döndüğünde burası enemy velocity 1 artsın. Tamam. Ve her bir tur döndüğünde 5 tane fazla gemi gelsin. İşte arkadaşlar tam bu şekilde de biz level'larımızı ayarlamış olacağız. Yani biz hemen başlattık. Level 1'imizde 5 tane gemi gelecek bir hızında. İşte ikinci level'ımızda geçmiş olacağız bu 5 gemi atlattıktan sonra. İkinci level'ımızda 10 tane gemi olacak 2 hızında. Üçüncü level'ımızda 15 tane gemi olacak 3 hızında vesaire böyle devam edecek. Ve bu şekilde biz bir level sistemi de aslında kurmuş olacağız. Tabii ki bizim burada düşman gemilerinin hızını arttırırken ve adedini arttırırken mutlaka kendi hızımızı da 5'ti bizim. Bunu da yavaş yavaş arttırmamız lazım ki çok daha efektif bir şekilde oyunu kurmuş olalım. İsterseniz bu ayarlamaları bir sonraki derste yapalım.